Arkadaşlar şimdi bu hak mıdır? Bakın ben dışarı çıktığım zaman vallahi çok huzursuz oluyorum. Ya zaten bırakın hani buradan İstanbul'a falan gitmeyi. Şuradan birkaç saat bir yere ayrıldığımda çok huzursuz oluyorum. Aman işte bizimkilere bir şey olmasın, aman bir şey etmesin. Olur ya işte köpeklerin tarafına geçerler. Onlar da bazen gaza geliyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar. Böyle oyunun ölçüsünü ayarlayamıyorlar. Geçen neredeyse bizim ufaklığa, Papiş'e zarar vereceklerdi. Böyle yarı canım burada kalıyor. Vallahi koştur koştur geliyorum. Hemen geliyorum böyle bir şey yoktur diye inşallah. Bakar mısınız? Ben o duygularla panik hali içerisinde geliyorum. Ortalığın dağınıklığını falan zaten saymıyorum. Ama bu nedir ya? Ya ayıptır bari ben geldiğimde. Şuraya bak ya. Bak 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 bak. Tipe gel. La bilerek mi yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun? Üçkağıtçı. Biri de orada. <laughs> O da burada giriniyor. Tipe gel. Bak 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 bak. Lan döverim ben seni. Mırlayıp durma. Mırlayıp durma bana. Döverim bak seni, görürsün ha. Eşkıya seni. Ya ben dışarıda yemek yemiyorum ya. Paket yaptırıp da geliyorum buraya ki. Aman işte aklım burada kalıyor. Bunlar da maşallah hiç umurlarında değil. Aha buyur. Sen ne istiyorsun lan? Sen ne istiyorsun oğlum? Arkadaş. Milletin tavuğu böyle sakin olur. Gider otlanır motlanır. Bizimkiler de geliyor kedilere kafa tutuyor. Onların mamasını yiyor. Hayvanları kaçırıyor ya. Bak gördünüz değil mi? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya sen nasıl bir tavuksun ya? Ya sen nasıl bir tavuksun? Sen nasıl bir kedisin ya? Rakun. Arkadaş hiçbir hayvanımız normal değil ya. Hepsinde var bir anormallik. Neyse mutluyuz. Bu ufaklık artık tamamen sağlığına kavuştu. <laughs> Gördüğünüz gibi kendine yer bile yapmış. Tavuklarımızın yemlerinin arasında. Ötekini zaten hiç saymıyorum. Maşallah. Şöyle fazla da karanlık görünüyor ama olsun. Hepsi gayet mutlu. Onlarla birlikte bizler de mutluyuz arkadaşlar. Kardeşleriniz nerede diyeceğim ama onlar da yatıştadır herhalde. Pis, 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 pis. Papiş. Titrek. Nerede bu kızlar? Nerede bakayım bu kızların kardeşleri nerede? Nerede lan kardeşiniz? Bak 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 bak. Artiste bak. Senin kardeşin nerede? Pis, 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 pis. Oh keyfe bak. Oh. <laughs> He. Nerede lan kardeşiniz nerede oğlum? Bak meraklanıyorum ha ona göre. Normalde gelir gelmez onlar da benim üstüme atlardı direkt. Papiş. Titrek. Titrek'in ismini değiştireceğiz arkadaş. Titrek diye kedi ismi mi olur ya? İlk gün öyle koydum. Ondan sonra ağzım alıştı kaldı. Neredeymiş bu kızlar? Nerede kardeşleriniz? Hepsini uyandırmış, hepsi esniyor. Papiş. Titrek. He. Ne oldu? Ne oldu?
Şeye de karşıyım arkadaşlar ben. Hani bazen hayvansever kelimesine karşıyım diyorum ya, nedenlerini anlatıyorum. Çünkü hayvansever demek hayvanlarla ilgilenmeyen insanları aklamak demektir. İnsanları ötekileştirmektir. Çünkü hayvanlara bakmak bütün insanların görevidir. Onlara bakmak hayvanseverlik değil, insanlıktır. Dolayısıyla biz hayvansever dediğimiz zaman insanları ötekileştiriyoruz. Sanki hayvanlarla ilgilenmek zorunda olan belli bir kısım var. Diğerleri ilgilenmek zorunda değilmiş izlenimi yaratıyoruz. O yüzden o kelimeyi kullanmamaya dikkat ediyorum. Aynı zamanda şu bilindik yanlışa da karşıyım arkadaşlar. Benim açımdan yanlış. Mesela şey diyoruz ya hayvanlar için hep sessiz kullardır. Değil arkadaşlar. Her hayvanın yani tavuğun da, kedinin de, sincapın da hepsinin kendine özgü sesleri var. Yeter ki biz anlamasını bilelim. Çok basit bir örnek vereyim sizlere. Aha titrek geldi. Neredesin kız sen? Papiş nerede? Papiş de orada değil mi? Dur geliyorum bakayım şimdi. O da oradadır. Hani çok basit. Şöyle düşünün kafanızda. Şimdi tavuğa bir tekme atsam buradan. Tamam mı? Çıkaracağı sesle şu anda çıkaracağı ses aynı mıdır? Aha papiş de geldi. Tamam maşallah size. Ya da kediyi şu anda alıp mıncıklasam çıkaracağı sesle normalde az önce mesela bana seslendiği ses tonu aynı mıdır? Tabii ki değildir. Her kedinin kelime olmasa dahi, her köpeğin ya da her canlının kelime olmasa dahi çıkarmış oldukları ses tonuna göre arkadaşlar, yeter ki anlamak isteyin, ne anlatmaya çalıştıkları farklıdır, bellidir. Yeter ki anlamak isteyelim biz. Gerçekten hepsinin kendine ait, kendine özel sesleri var. Ses tonlarıyla da bize farklı şeyler anlatmaya çalışıyorlar. O yüzden ben hayvanlar için sessizdir lafını kabul etmiyorum. Bu arada sürekli olarak özellikle son dönemde çok dönen bir video var. İşte Allah hayvanlar için benim sessiz kullarımdır der diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O yanlış bilmiyorsam Hazreti Mevlana'nın bir sözü. Sadece kendisinin söylediği rivayet edilir. Ama Allah'a ait bir söz ayet değildir. Onun bilgisini de vereyim sizlere. Genel itibariyle pek çok şey çünkü araştırmadan kabul ediyoruz. Badem nerede? Badem her zamanki gibi. Aha burada. Gene burada. Bado! Lan eşkıya seni. Badem de burada takılıyor artık. Bado da burada takılıyor artık. Paşam benim. Paşam paşam. Her neyse. Kedilerimizin son durumu bu. Gördüğünüz gibi kendimi aldatılmış gibi hissediyorum. Öyle mi hissetmeliyim bilmiyorum ama koştur koştur buraya gel. Onlardan nazire yaparcasına esnesinler, gerinsinler, dursunlar. Senden bahsediyorum, senden. Papiş. Papiş. Benim güzel kızım.